Bilmeniz gereken şu, şimdi bir kez daha söylüyorum. Ben seyircimize bu soruyu soruyorum. Seyircimiz cevaplıyor. Seyircimizin yüzde kaçı evet demiştir?
Çok yaşa.
Çok yaşa.
Hep beraber.
Seyircimizin yüzde kaçı evet demiştir? Siz bunu bilmeye çalışacaksınız. Konu bu.
Yüzde vereceğiz.
Tamam yani 65, 70 ne olursa.
Evet. Yani bir yüzde yazacaksınız. Yani 50, 60, 63, 74 yüzde kaç evet demiştir. Tamam mı? İlk soruyla başlıyorum. Hazır mısınız?
Evet.
İlk soru şu.
Yüzde işaretine gerek yok.
Seyircimize soruyoruz. Benim story'de var. Cevaplıyor seyircimiz de. Sahte hesabınız var mı?
Neydi?
Instagram'da sahte hesabınız var mı?
Yok.
Seyirci mi buna cevap veriyor, biz mi?
Seyirciler.
Seyirci veriyor.
Biz değil.
Ha tamam.
Seyircinin yüzde kaçı bunu evet diyecekse onu bulacaksın Yasin.
Tamam.
Sahte hesap.
Instagram'da 100 kişinin kaçının, 100 kişinin kaçının sahte hesabı vardır? Soru var şu anda.
Saniyede yazdım. <laughs>
Evet, evet yazıyor musun?
Evet, şu anda soru resmi olarak soruldu.
Yüzdesini yazıyorsun.
Benim 5 tane var.
Evet, şimdi soru yüklüyorlar. Biz o sırada hemen iki sohbet edeceğiz. Instagram'ı çok kullananlar kimler aranızda? Cemal Can var. Cemal Can, senin sahte hesabın var mı?
5 tane sahte hesabım var.
<laughs> Bu çok iddialı oldu. Peki buradaki amaç?
Amaç beni engelleyen insanları farklı hesaplardan takip ediyorum. Mesela Gülşen beni engellemişti. Neden engellediğini bilmiyorum normal hesabımda. Çünkü çok onu sevdiğime dair yorumlar yazıyordum. Galiba benden biraz daraldı. O yüzden engelledi. Ben de onun profiline bakmak için onu fake hesaptan takip ediyorum. Bunu burada ilk defa açıklamış oldum.
Yasin sana sormuyorum. Sen de Cemal Can'da 5'se sence 25'tir sende.
Abi bende de bir 5 tane 6 tane var ya. Çünkü bir ünlü beni bir yerden engellese diğer hesaptan giriyorum direkt.
Evet.
Oradan da engellese bir tane daha var, oradan giriyorum. Oradan da engellese bir defa benim tayfayı üstüne salıyor.
Ne güzel sistemler bunlar. <laughs> Seyircimiz bu konuda ne düşünüyor acaba? Peki Ardan senin?
Benim abi hiç olmadı ya fake hesabım. <laughs> Hiç fake hesap açmadım. Yani bilmiyorum niye. Hiç aklıma gelmedi aslında.
Peki acaba halkımızın yüzde kaçının fake hesabı vardır diye sorduk. Şimdi tahminleri alabilirim. Tahminleri alabilirim. Ardan sen başla.
%80 abi.
80 dedin.
%77.
77. Genelde küsuratlı konu yazarsanız daha iyi.
Tamam.
73. Evet. 91.
Oha.
Berkan %91. Yasin 91, 88.
Olabilir.
Herkesin de fake hesabı var yani.
Benim yok.
Hayır, senin yoksa niye 88 olsun?
Asla inanmam senin yok olduğuna.
Ama çoğu insanın vardır.
Niye vardır peki. Sen yani onda birsin.
Evet.
Evet. Yunus Emre 90, 85, 57. Herkes havada tutsun görelim. Evet, herkesin tahmini burada. Ben de o sırada şu anda bakıyorum. Bu arada sevgili Gökhan, eski oylamayı silebiliriz. Onu da söyleyelim. Eski oylamayı silelim.
Gerçekten yok. Kardeşimden girip bakıyorum.
Gerek yok artık kalmasına. Ve
Benim de doğru söylüyorsun.
Kardeşimin kullanma.
Evet, kazanan bir puan alacak. 10 sorumuz var. Kazanan ismi açıklıyorum. Önce... Evet, sen de söyle Mustafa. Evet, şu an itibariyle söylüyorum. Tamam mı? Şu an itibariyle değişebilir. Evet, seyircilerimize de söyleyelim. Sonuçta canlı yayındayız. An ve an değişebilir. Ama şu an itibariyle son kez bakacağım ve sonucu söyleyeceğiz. Evet. Doğru cevap %48, kazanan Elif.
Aa.
Teşekkürler, teşekkürler.
Oylama için yeterli vakitleri yoktu.
Vay. Beklediğimiz
Anlamadım.
Çünkü oylama için gerekli vakitleri yoktu seyircilerin. %47 imkansız Türk halkının.
Evrimcim neden öyle diyorsun? Sahte mi?
Evrimciğim şimdi bunun...
Herkes stalk'ı seviyor.
Tamam Evrimciğim bak.
merak var bizde ya, merak var bizde.
Sen matematik falan gördün değil mi?
Niye böyle oldu acaba?
Evet.
Hani 100 kişinin oylamasıyla 100 bin kişinin oylaması arasında fark yok.
Canım halkım.
Yüzdeye bakıyoruz.
Niye böyle oldu ama ya?
Zor.
Bravo. Harbiden mantıklı. Niye böyle oldu ama?
Teşekkürler Evrim.
Vitamin eksikliği Acun abi.
Yok.
Evet, ada şartları, bunu tabii ki anlayışla karşılıyoruz.
Yine.
Vakit geçtikçe yüzde artacak zannetti Evrim.
Çok uçtuk.
Evet, Elif altın değerinde bir puan aldı.
Herkes daha güzel. İnanamıyorum Elif.
Niye böyle oldu ya?
Ve şu anda bir puan da 10 olan kazanacak.
Teşekkürler, teşekkürler.